Herkese merhaba. Bugün oldukça önemli bir konuya, H I V'e bakıyoruz. Ama durun, aklınıza hemen geçmişteki o korkutucu hikayeler gelmesin. Hayır hayır, biz modern bilimin bu konuyu nasıl baştan aşağı değiştirdiğini konuşacağız. Günümüz tıbbının geldiği o inanılmaz noktayı göreceğiz birlikte. O zaman gelin şu soruyla başlayalım. Yıl olmuş iki bin yirmi beş. H I V denince aklınıza ne geliyor? Şöyle söyleyeyim, belki de bildiklerinizi bir tazeleme vakti gelmiştir. İşte bu anlatımda virüsü en güncel haliyle en başından sonuna kadar ele alacağız. O zaman hazırsanız konunun derinliklerine inelim. İlk işimiz karşımızdaki bu mikroskobik davetsiz misafiri, yani insan bağışıklık yetmezliği virüsünü tanımak. Şunu baştan söyleyeyim, kendisi gerçekten akıllı ve e, oldukça çetin bir ceviz. Ama merak etmeyin, şimdi onun bütün çalışma prensiplerini, bütün sırlarını bir bir ortaya dökeceğiz. Şimdi H I V için retrovirüs diyoruz. Kulağa teknik gelebilir ama aslında mantığı çok basit. Şöyle düşünün, bu virüs bir nevi biyolojik bir hacker. Girdiği hücrenin işletim sistemine, yani D N A'sına kendi kodunu yazıyor. Yani hücreye diyor ki artık benim için çalışacaksın. Kısacası hücrenin tüm kontrolünü ele geçirip onu adeta bir virüs fabrikasına dönüştürüyor. Peki bu hackleme işlemini nasıl yapıyor? İşte burada onun üç temel aracı devreye giriyor. Buna virüsün soygun alet çantası diyebiliriz. Bakın, ilki ters transkriptaz. Bu hücreye sızmak için bir nevi sahte bir kimlik kartı, bir anahtar kopyalayıcı. İkincisi integraz. Bu da virüsün genetik kodunu hücrenin D N A'sının en derinliklerine, kimsenin bulamayacağı bir yere saklayan gizli ajanı. Ve son olarak proteaz. Bu da içeride üretilen yeni virüs parçalarını birleştirip göreve hazır hale getiren montaj ustası. İşte bu üçlü hücrenin ele geçirilmesini sağlıyor. Bu arada bilmemiz gereken bir şey daha var. Aslında tek bir H I V'den bahsetmiyoruz. H I V bir ve H I V iki diye iki ana türü var. Hani kuzenler gibi düşünün, birbirlerine benziyorlar ama karakterleri farklı. H I V bir, dünya genelinde çok daha baskın olan ve tedavi edilmezse hastalığı daha hızlı ilerleten tür. H I V iki ise daha çok Batı Afrika'da görülüyor ve biraz daha yavaş seyrediyor. Bu yüzden de bilim dünyasının ve tedavilerin odak noktası genellikle H I V bir oluyor. Tamam, virüsün kimliğini öğrendik. Peki bu davetsiz misafir vücudumuza girdiğinde ne yapıyor? Hadi şimdi istilanın kendisine, yani hikayenin ikinci bölümüne geçelim. H I V'in gözüne kestirdiği birincil bir hedef var, C D dört hücreleri. Bunlar bağışıklık sistemimizin adeta beyin takımı, orkestra şefi. Bütün savunma mekanizmamızı onlar yönetir. H I V ne yapıyor biliyor musunuz? Gidiyor doğrudan bu orkestra şefini devreden çıkarıyor. E, şef gidince ne olur? Bütün orkestra dağılır, kim ne çalacağını bilemez hale gelir. İşte H I V'in stratejisi tam olarak bu.
Peki hücreye giriş anı, o nasıl oluyor? Bunu çok güvenlikli bir kapıyı açmaya benzetebiliriz. Bu kapının iki tane kilidi var. Virüsün elindeki G P yüz yirmi proteini bir anahtar gibi önce C D dört dediğimiz ana kilide takılıyor. Klik. Ama kapı hala açılmıyor. Sonra aynı anahtar G C R beş gibi ikinci bir yardımcı kilide daha bağlanıyor. Klik. İşte o an kapı ardına kadar açılıyor ve virüs kendini içeri atıyor. İki aşamalı bir güvenlik sistemini atlatmak gibi. Mikroskobik dünyadaki bu savaşı gördük. Peki bu savaş tedavi olmadan yıllar boyunca devam ederse ne olur? Şimdi büyük resme, yani enfeksiyonun vücuttaki uzun yolculuğuna bakalım. Tedavi edilmeyen bir H I V enfeksiyonunun seyrini üç aşamada özetleyebiliriz. İlk başta enfeksiyondan sonraki birkaç hafta içinde akut dönem yaşanır. Vücutta virüs miktarı tavan yapar, kişi kendini grip gibi hissedebilir ve en bulaşıcı olduğu dönem de budur. Sonra, sonra yıllarca süren o sinsi, sessiz dönem başlar. Hiçbir belirti olmayabilir. Kişi hayatına normal devam ederken virüs perde arkasında bağışıklık sisteminin temel taşlarını, o C D dört hücrelerini yavaş yavaş kemirir. Ve en sonunda yıllar sonra bağışıklık sistemi artık pes ettiğinde son aşamaya gelinir. İşte o son aşamaya geçişin kritik bir sınırı var, iki yüz. Eğer C D dört hücrelerinin sayısı bir mikrolitre kanda iki yüzün altına düşerse bu artık tıp dilinde AIDS tanımına giriyor. Bu, bağışıklık sisteminin artık acil durum sinyali verdiği kırmızı alarm seviyesidir. Burada çok önemli bir detayın altını çizelim. Bakın, AIDS virüsün kendisi değildir. AIDS yani edinilmiş bağışıklık yetmezliği sendromu, H I V enfeksiyonunun son evresine verilen isimdir. Yani bağışıklık sisteminin o kadar zayıflaması durumudur ki artık vücut en basit enfeksiyonlarla bile savaşamaz hale gelir. Normalde bize hiç sorun yaratmayacak mikroplar fırsatçı enfeksiyon dediğimiz hastalıklara yol açar. İşte AIDS bu durumun adıdır. Tamam, hikayenin bu noktası biraz karanlık gelebilir ama şimdi ışıkları açma zamanı. Gelin modern tıbbın bu savaşa nasıl inanılmaz bir müdahalede bulunduğuna, hikayenin gidişatını nasıl tamamen değiştirdiğine bakalım. Ve işte kahramanımız sahneye çıkıyor. Antiretroviral terapi, kısaca A R T. Şunu netleştirelim. A R T, H I V'yi vücuttan tamamen temizleyen bir tedavi değil. Yani bir kür değil. Ama ne yapıyor? Virüsün kendini kopyalamasını, yani o virüs fabrikasının çalışmasını durduruyor. Sanki o fabrikanın ana şalterini indiriyor gibi düşünün. Üretim duruyor, yeni virüsler yapılamıyor. Tedaviye başlamadan önceki durumu bir gözümüzün önüne getirelim. Grafik çok net değil mi? Viral yük, yani virüs miktarı tavan yapmış durumda. Bağışıklık sistemimizin komutanı olan C D dört hücrelerinin sayısı ise Yerlerde. Ve şimdi A R T tedavisinin sihrine bakın. İşte bu da sonrası fotoğrafı. Viral yük o kadar düşüyor ki testler onu saptayamıyor bile. İşte biz buna belirlenemeyen seviye diyoruz. Peki C D dört hücrelerine ne oluyor? Onlar da adeta küllerinden yeniden doğuyor, sayıları hızla artarak normal seviyelere geri dönüyor. Muazzam bir değişim. Yani tedavideki asıl hedefimiz bu. Kandaki virüs miktarını neredeyse sıfırlamak. Teknik olarak elli kopyanın altına indirmek. Ve işin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Bugün bunu çoğu zaman günde sadece tek bir hapla başarabiliyoruz. Düşünün, bu sayede H I V, bir zamanların o korkulan ölümcül hastalığı olmaktan çıkıp tıpkı diyabet veya tansiyon gibi yönetilebilir, kronik bir sağlık durumuna dönüştü. Tedavideki bu inanılmaz başarılar önümüzde yepyeni bir ufuk açtı. Artık sadece hastalığı kontrol altına almayı değil, aynı zamanda yeni enfeksiyonları tamamen engellemeyi konuşabiliyoruz. Yani yeni bir çağdayız, önleme ve gelecek çağı. Ve şimdi belki de bu anlatımdaki en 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 önemli mesaja geldik. H I V'le ilgili tüm korkuları, tüm ön yargıları ve damgalamayı yerle bir eden o sihirli formül, belirlenemeyen eşittir bulaştırılamayan, kısaca B eşittir B. Lütfen bu cümlenin gücünü bir an düşünün. Bu ne demek? Şu demek. Bilim bize şunu net bir şekilde söylüyor. Eğer H I V ile yaşayan bir kişi düzenli olarak tedavisini alıyorsa ve kanındaki virüs miktarı belirlenemeyen seviyedeyse, virüsü cinsel yolla bir başkasına bulaştırma riski sıfırdır. Evet, sıfır. Bu sadece tıbbi bir devrim değil, aynı zamanda sosyal bir devrim. İnsanların korkusuzca sevebilmesi, aile kurabilmesi, yaşayabilmesi demek. Yılların damgasını silip atan bilimsel bir gerçek bu. Ve korunma araçlarımız bununla da bitmiyor. Elimizde iki süper kahraman daha var. Birincisi PrEP. Bu H I V negatif kişilerin virüsü kapmamak için önceden kullandıkları bir ilaç. Adeta görünmez bir kalkan gibi. Diğeri ise P E P. Bu da riskli bir durum yaşandıktan sonra ilk yetmiş iki saat içinde kullanılan bir acil durum tedavisi. Bu da bir nevi acil durum freni. Yani PrEP bir kalkan, P E P ise bir fren. Biri önceden korur, diğeri sonradan durdurur. Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde aklımıza şu büyük soru geliyor. Elimizde bu kadar etkili tedaviler, B eşittir B gibi devrimsel bir gerçek ve PrEP gibi güçlü korunma araçları varken bu salgını tarihe gömebilir miyiz? Bilimsel olarak bakarsanız cevap evet'e çok yakın. Ama işin içinde testlere erişim, damgalamayla mücadele gibi toplumsal engeller de var. Belki de asıl soru şu, bilimin bize verdiği bu gücü kullanmaya hazır mıyız? İşte bu, üzerinde hep birlikte düşünmemiz gereken bir konu.